Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin çekimlerinden yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. İşte oyuncularımızın kamera arkası birbirinden renkli görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Çekimler çok eğlenceli geçiyor arkadaşlar. Sen Çal Kapımı kadrosunun tüm oyuncuları birlikte birkaç tane fotoğraf paylaşmışlar. Biz de bu görüntüleri sizler için yayınlıyoruz. Anlaşılan Eda'nın evinde bir isteme sahnesi çekiliyor. Fakat bu sahnenin Eda ve Serkan'a ait olup olmadığı kesin değil arkadaşlar. Ancak büyük ihtimalle Serkan Eda'yı sonunda istemeye gelmiş. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli.